Evet arkadaşlar, otuz bir Aralık bereketli bir gün. beş farklı kurumdan kamu personel ilanı paylaşıyorum. Güncel ilanları takip etmeye devam. Adalet Bakanlığı hizmetli alımı yapacak. K P S S P doksan dört türünden yetmiş puan ve üstü istiyor arkadaşlar. Lise mezunu, herhangi bir lise mezunu olabilir. iki Ocak on yedi Ocak tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden başvurular yapılabilir. İkinci ilanımız Hazine ve Maliye Bakanlığı uzman yardımcısı doksan üç personel alacak. Klasik usulle yirmi altı Nisan'da sınav olacak. Başvurular üç Mart on dört Mart tarihleri arasında otuz beş yaş şartı var. K P S S'den en az yetmiş beş puan istiyor. En az dört yıllık lisans, iktisat, işletme, iktisadi idari bilimler fakülteleri bölümleri, hukuk, iktisat ve işletme bölümlerinden mezuniyet şartı istiyor. Ayrıca kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, istatistik, endüstri mühendisliği ve elektrik elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği kariyer kapısı üzerinden başvurular alınacak. Günün üçüncü ilanı kamu gözetimi, muhasebe ve denetim standartları kurumundan uzman yardımcısı yirmi yedi, on, dört, dört bayağı çok alım yapacak. Genel bileşim, hukuk, istatistik ve genel demiş. otuz iki adet alım, dört yıllık lisans eğitimi veren hukuk, siyasal bilgiler, iktisat, işletme, idare bilimler fakültelerinden alacak. Aynı zamanda hukuk fakültesi de var, istatistik bölümü var. on beş, üç Aralık on beş Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden başvurular olacak. Günün dördüncü ilanı Rize Kalkandere Belediyesi. Bir mühendis alıyor arkadaşlar. İnşaat mühendisliği altmış beş puan istiyor. Başvurular on Şubat yirmi iki Şubat arası Rize Kalkandere Belediyesi'ne yüz yüze yapılacak. Ve iki bin yirmi dört yılının son ilanı otuz bir Aralık Milli Saraylar Uzman Yardımcılığı on iki Milli Saraylar Uzman Yardımcısı alacak. Hukuk, siyasal bilgiler, iktisat, işletme, iktisadi bilimler, sanat tarihi, tarih, arkeoloji, arkeoloji, sanat tarihi gibi bölümler. Tabii ben bütün bu ilanların linklerini video açıklamalarına veriyorum. otuz beş yaş şartı var. otuz bir Aralık otuz bir Ocak tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden alımlar olacak. Güncel ilanları her gün bir iki dakika içerisinde paylaşıyorum. Aynı zamanda açıköğretim sistemi ile ilgili öğrenci arkadaşlarımıza paylaşımlarım devam edecek. Sağlıcakla kalın.